Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Yine bir minifigür inceleme arama videosuna hoş geldiniz. Senelerden beri bütün minifigür setlerini inceliyoruz. İlk zamanlarda arkadaşlar torbaların içinde nasıl hissederiz diye sizlere tüyoları veriyordum. Daha sonra kartonların sıralamasını, hangi figür nasıl sıralamada o öyle tüyoları veriyorduk. Hatta incelemelerin altına sıralamayı yazıyordum. Orada hissede hissede elimizle torbanın içinde ne var, hangi figür olduğunu nasıl bulabileceğimizi videoları yapıyorduk. Daha sonra elimize bir tane terazi almıştık. Teraziyle ağırlıklarını ölçmeye başladık yeni kartonlar çıktıktan sonra. En son videomuzda uzay figürleri 25. Uzay yok 26. Mini figür serisinin uzay figürleri. Orada kodlarla çıkardık. Artık arkadaşlar tabi o geçen figürler için de geçerli ama şimdi artık tamamen birebir kartonun içinde, her kutunun içinde, şöyle bir kutunun içinde hangi figür olduğunu direktmen bulabilme yöntemimiz var. O da birkaç sayfa var arkadaşlar. Ben Brick Search sayfası şey yapıyorum. Bunda Falcon Bricks'in yükleme olmadan da direkt online sayfasından araştırma sistemi var. Ben dediğim gibi arkadaşlar Brick Search şeyini uyguluyorum. Çünkü o zaten bende yüklenmiş bulunuyor. Orada direktmen kameraya basıyoruz arkadaşlar. Direktmen kameraya da zaten daha evvelden soruyor müsaade var mı kameranıza şey yapması için. Onu kabul ettikten sonra direktmen şöyle kodumuzu veriyoruz. İçinde hangi figür olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada The Lady of Pain figürü var. Ve sizlere bütün figürleri açtım ve hiçbir şekilde hiçbir yanlışlık çıkmadı arkadaşlar. Şöyle bir daha bakalım. Şöyle şunda ne var diye bakalım. Ve burada gördüğünüz gibi Halfling Druid'imiz var. Yani orada artık Ölçmemize, ağırlığını tartmamıza, efendimize söyleyeyim, kod aramamıza gerek yok. Normal bir şekilde biraz tabii heyecan da kalkmış oluyor ama hiç olmazsa gereksiz harcamalar yapmadan istediğimiz figürü alabiliyoruz. Artı arkadaşlar bir tane 36'lı kartonda tam 3 tane seri, komple seri 12 şeyi de 3 kez bulabiliyoruz. Yani bir figürden bir tane, ötekinden iki tane, ötekilerinden dörder tane öyle diye eski, yani çok eskisi gibi şeyler yok. Her kartonda 3 tane komple seri çıkıyor. Yani 3 arkadaşınızla birleşip şey alırsanız hiç şey yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar artık öyle bir yani şansa bırakma şeyimiz yok. Dungeons and Dragons arkadaşlar gerçekten harika bir mini figür serisi. Yani figürlerin hepsi birbirinden güzel. Hiç hoşuma gitmeyen bir figür olmadı. Ama bu mini figür serilerinde hep öyle. Lego burada çok önem veriyor. Bazen 400-500 euroluk sette bile böyle figürleri bulamıyoruz. Ve bildiğiniz gibi arkadaşlar mini figürler sırf bir kere üretiliyor. O üretildikten sonra direktmen bir daha üretilmiyor. Yani hemen piyasadan kalkıyor. Tabii yeteri kadar üretildiği için de piyasada birkaç ay bulma imkanımız oluyor. Daha evvel Mayıs ayında arkadaşlar ilk Ideas setimizden bir Dungeons and Dragons devasa bir setimiz vardı. O zamanlar size söylemiştim böyle bir güzel bir temayı böyle devasa büyük bir setle başlamaları biraz üzdü beni. Daha küçük setler bekliyordum ve hala bekliyorum. Yanında ilk günlerinde bir de şöyle bir şeyimiz vardı. Lego Store'dan satın alanlar böyle bir taklit kutusu hediyesi alabiliyorlardı. Tabii o zamanlarda indirimlerde bulamıyorduk. Ama gerçekten harika bir set. Kırmızı Ejderhanın hikayesi olarak geçiyor Idea setimiz. Gerçekten ve öyle büyük devasa bir setten sonra böyle bir mini figür serisi, yani en küçük fiyat bölümüne gelmemiz beni çok sevindirdi. Umarım yakında Dungeons and Dragons daha fazla oynayabileceğimiz setlerin de çıkacağını ümitle bekliyorum arkadaşlar.
İncelememize gelelim. Gerçekten harika figürler var. Sıralamayı şey olarak seçtim arkadaşlar. Güçlü hükümdarlar, amansız savaşçılar, yani sihirli güce sahip olanlar, daha sonra destansı dövüşçüler. Yani o sıralamayı Lego'nun sayfasında gösterdiği gibi dizdim. Fantastik karakterler iki tane ve son olarak tehlikeli insanlar. Yani insanlar da hiç insana <laughs> benzemeyenler ama Lego'nun sayfasında o şekilde bölünmüştü. Yani iki iki şeylere. İlk olarak güçlü hükümdarlardan Strahd von Zarovich figürümüze bakmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi hepsi birbirinden güzel figürlerimiz. Vampirimiz printlere bir bakmanızı şey yapın. Kolundaki print. Bir tane kılıcımız var ve şöyle iki tane şey oluyor arkadaşlar. Bir saniye şöyle yapalım da. Evet, şu şekilde incelememizi daha güzel yapabiliriz diye düşünüyorum. Gerçekten harika bir printi var. Çok hoşuma gitti. Burada en çok göze çarpan arkadaşlar bu faremiz. Bu mold olarak daha evvel vardı. Bu yeni renk olarak yeni ve kırmızı gözleri göze çok çarpıyor arkadaşlar. Gerçekten figürü de görüyorsunuz. Her tarafında print var. Harika bir figür olarak görüyorum. İkinci güçlü hükümdarımız olarak şöyle Szass Tam figürümüz var arkadaşlar. Gerçekten o da harika peleriniyle beraber. Bir de şöyle şey yapması, bu benim çok hoşuma gidiyor bu şeyler. Gerçekten huzursuzluk getirebilmesi için şöyle bir tane trans red kafatası var kırmızı şeyde. Bir de ateş topu var arkadaşlar. Ama printi benim gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle şuradan arkasını da göstermiş olayım arkadaşlar. Bunun bir tane şeyi var ama gözleri kırmızı olması gerçekten çok hoşuma giden bir figür. Daha sonra arkadaşlar amansız savaşçılar var. Gerçekten harika bir Ejderha doğumlu şövalyemiz var. Arkadaşlar bu figür gerçekten beni çok şaşırttı. Öncelikle bir tane ejderha shield'imiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve şöyle bir tane silahı, o silahı da göstermek istiyorum. Çok hoşuma gitti. Detaylı yapmışlar. Gerçekten beğendim. Yani mold olarak yapılmış. Gerçekten çok güzel. Ama bu ejderha doğumlu şövalyemiz gerçekten harika. Bu arkadaşlar bunun şimdi şu ejderha kafasını çıkartırsak şöyle göstermiş olayım, boynuzlarına da sonradan takıyoruz. Şu şövalyeye bir bakmanızı lütfen istiyorum. Bundan tabii değişik kafalarla değişik şeyler de yapabiliriz. Altındaki torsosu da arkadaşlar gördüğünüz gibi orada da print var. Yani hiçbir şekilde hiçbir şeyden bacakların her tarafı print. Yani gerçekten harika bir figür arkadaşlar. Bu beni çok şaşırttı ve çok beğendim. En sona arkadaşlar sizlere en beğendiğim 3 tane figürümüzü de göstereceğim. En çok soru öyle soruluyor çünkü. Daha sonra şöyle bir tane cüce barbarımız var. Tabi bu da yeni bir baltayla göze çarpıyor. Ve bu ilk çift kafalı figürümüz. Tam olarak 5 tane çift kafalı figürümüz var arkadaşlar. Onu çok beğendim. Öteki çift kafalılar erkek ve bayan ayrımsını yapıyor. Buradaki ayrımsı turuncu sakallar ki saça daha güzel uyması beni çok hoşuma gitti diyorum arkadaşlar. Tabii cüce olduğu için bacakları küçük bacaklar, orta boy bacakları ama printini görüyorsunuz. Gerçekten yine bir harika figürümüz var. Çok güzel olmuş. Üçüncü şeyimiz sihirli güce sahip olanlar. Orada da iki tane karakterimiz var. İlk olarak Tiefling büyücü şeyimiz var. Kafası yine özel bir mold olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Şeyler var. Şimşek görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle elinde şimşek şey yapabilme imkanı var. Harika bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Ejderhamız var. Küçük ejderhamız var. Çok çok hoşuma gitti ve bu ilk hem erkek hem bay hem bayan figürü değiştirme imkanımız olması da çok hoş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine dual molded bacaklar, kollar, her tarafta moldu şeyi var arkadaşlar. Şöyle ikinci suratı da göstermiş olalım. Bir de kuyruğunu da unutmayalım arkadaşlar. Gerçekten yine güzel bir büyücü, güzel bir figürlerden biri arkadaşlar. İkinci yine çok hoşuma giden gerçekten Sihirbaz Git arkadaşlar. Bunda da yine gördüğünüz gibi erkek bay ve bayan figürü var. Şöyle arka suratları da görmüş olun. Yanında şöyle bir tane bıçağıyla bir de şöyle gözü olması güzel yapılmış. Yani yine güzel bir favori figürlerden biri diyebilirim arkadaşlar. Daha sonra Lady Liberty diyecektim çünkü onun da ismi Lady of Pain olarak geçtiği için direktmen de New York'taki özgürlük şeyini <laughs> anımsıyor. Gerçekten yine bir harika figür arkadaşlar. Bir tane cube alan şöyle gördüğünüz gibi ve bu da baskı tek birebir parça olduğu için otomatikmen iki tane bulunuyor. Bu korkunun hanımı aslında acıların hanımı olması lazım ama Lego'nun sayfasında korkunun hanımı şey yapıyor, geçiyor arkadaşlar. Gerçekten harika yapmışlar. Uçabilme şeyini göstermek için şöyle yine bir transparent yuvarlak brick kullanmışlar. Gerçekten harika. Kafasında siyah bir kafa koymuşlar arkadaşlar. Pelerini özellikle çok çok önem vermişler. Gerçekten çok hoşuma giden bir figür arkadaşlar. Mold harika. Daha sonra bunlar arkadaşlar destancı dövüşçüler olarak geçiyor bu şeyimiz ve orada ikincisi olarak da Elf Ozanı figürümüz var. Yine gördüğünüz gibi bay ve bayan figürü çevirebiliyoruz. Burada bir tane lavta ve kılıcıyla beraber bir de şöyle bir pembe hırkası var. Gerçekten güzel. Şöyle şuraya da arka şekilde de iki figür şeyde görmüş olalım.
Yine güzel bir figürümüz arkadaşlar. Daha sonra yeni bir kategoriye giriyoruz arkadaşlar. Orada fantastik karakterlerden ilk figürümüz buçukluk druid. Yani Star Wars'ta druidlerimiz biraz daha başka oluyor ama burada böyle halfling druidimiz. Yine hem bay hem bayan figür şeyleri var arkadaşlar. Boynuzu yine güzel bir mold olarak görüyorum. Şeyde pelerini de çok güzel yapılmış. Onu da çok beğendim. Şu bitki şey değneğini basit ama güzel ve yanında gördüğünüz gibi bir tane kuş var arkadaşlar. Figür olarak fena değil. Bunun da şöyle arka suratını da göstermiş olalım. İncelememiz tam olsun diyorum. Gerçekten yine güzel bir minifigür. İkinci fantastik karakterimiz de Cadı Kraliçemiz arkadaşlar. Gerçekten harika bir, şöyle bir tane şeyimiz var. Cadıların şey. Kitabımız yine bir print biliyorsunuz arkadaşlar. Mini figür serilerinde hiçbir şekilde yapışkan olmuyor. O da çok güzel olmuş. Burada kafasındaki şey, bu mold arkadaşlar Hokus Pokus evindeki bir figürde vardı. Onu gerçekten ne kadar önem verdiklerini görüyorsunuz. Harika şey yapmışlar. Bir tek dediğim gibi oradaki rengini değiştirmişler. Orada böyle sihirbaz şeyleri vardı. Burada daha güzel yapmışlar. Şurada da kazanı görüyorsunuz. Gerçekten böyle saçı çıkardıktan sonra printi de daha güzel görüyorsunuz. Ama saç ve şapka bölümü gerçekten harika yapılmış. Çok güzel olarak görüyorum. Son bölümde tehlikeli insanlar. Orada tehlikeli insanlarda <laughs> insan yok arkadaşlar. İlk olarak korucu Aarakocra arkadaşlar. Gerçekten harika bir figür. Bir tane yavru köpeğimiz var. Şurada bacakları görüyorsunuz, ormanda yürüyen bacaklarıyla beraber özel ama print'e bakın, harika. Şöyle şeyleri çok güzel olmuş. Kafa printi, bu da yeni bir print.
Öteki bazı mini figürlere benzese de aynısı değil arkadaşlar. Bir de oku var arkadaşlar. Ama renkleri çok hoşuma gitti. Burada kahverengi beyaz çok yakışmış. Çok hoşuma giden bir figür diyebilirim. Ve son olarak son figürümüz yine bir harika zihin yırtan Mind Flayer figürümüz arkadaşlar. Basit, basit şu şekilde basit. Yani hiçbir aksesuarı yok yanında. Bir tane şey var. Zihin yırtan, gerçi yürüyebilen şey. Ben bunu bir tane mini figür kafasını koydum ki sizlere şu şekilde gösterebileyim. Ama şu mold arkadaşlar gerçekten harika yapılmış. Yani bu figüre görüyorsunuz, kolunda print'e gerek yok. O kadar güzel bir figür ki gerek yok ama yine de şey yapılmış. Gerçekten çok harika bir figür. Arkada da bu şekildeki bacak tarafları arkadaşlar normalde çoğularının arkasında print olmuyor. Burada yine arkada da print olması gerçekten harika bir figür. Ve unutmadım arkadaşlar, sıralamam. En çok beğendiğim. Çünkü en çok bana o soruyu soruyorsunuz. Abi hangi figür senin en çok hoşuna giden figür oldu? Evet arkadaşlar, belki biraz şaşıracaksınız ama burada kararımı benzetmeye verebiliyorum, print'e veriyorum ve de yanındaki aksesuarlara verebiliyorum. Yani epey şeyler var arkadaşlar. Üçüncü sırada en çok beğendiğim üçüncü sıradaki figürüm arkadaşlar. Orada zihin yırtanımız var. Gerçekten bu mold'u görmem çok hoşuma gitti. Eskiden bir tane şeyde vardı. Agents setlerinde bir tane buna benzer bir figür vardı. Şimdi adını hatırlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten harika yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Sadelik, yani şöyle aksesuar bakımından sade olsa da daha doğrusu en az parçaya sahip olan 1, 2, 3, 4 parçadan oluşan figür ama gerçekten gözündeki şeyleri gerçekten benim çok hoşuma gitti diyebilirim. İkinci sırada şimdi Lady Liberty diyorum. Burada hoşuma giden tabii ve özen vermeleri, ne kadar figüre ne kadar özen vermeleri. Biraz printi çok hoşuma gitti. Ama şurada mold gerçekten çok harika, yumuşak şeyler gerçekten harika.
Bir figür. İkinci olarak bu hoşuma gitti. Biraz sıralamaya şunu da katayım mı diye düşünmüştüm ama en çok hoşuma giden figürümüz arkadaşlar. Gerçekten bu şövalyemiz oldu. Birincisi aksesuarımız arkadaşlar. Harika. Şöyle şeyinde ejderha şiltimizi de unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere demin de gösterdim. Renk olarak harika. Her şey print. Altındaki torso print. Tahminim şimdi haftaya çıkıyor arkadaşlar. Türkiye'de de haftaya çıkacak. Eylül'de çıkacak. Yani lütfen abi ne zaman çıkacak diye sormayın. Yani normalde mini figürler de hemen Eylül'ün başında geliyor ama bazen biraz gecikmeli de oluyor. Ama büyük bir ihtimal haftaya Eylül'ün birinde Türkiye'de de satışa sunulacak arkadaşlar. Gerçekten bir numara en çok değerleneceğini tahmin ettiğim bu olabilir arkadaşlar. Ama bu benim sıralamam arkadaşlar. Tabii ki siz yine de şöyle bir bakarsanız harika, birbirinden güzel figürlerimiz var arkadaşlar. Yani orada hiçbir şikayetiniz olmayacak arkadaşlar. Ve en güzeli de hepsini bir şeyde bulabileceğiz. Şöyle yine hepsini birden bir şekilde göstermiş bulunayım ve kılavuz kitabında göstermiş bulunayım arkadaşlar. Evet, bu sefer biraz daha kısa oldu video çünkü rahat rahat inceleyebildik. Ne hissetmeme gerek kalmıştı, ne tartmama gerek kalmıştı, ne de bir numara listesine gerek kaldı. Unutmayın arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bricksearch şeyinden şöyle isterseniz bir daha göstereyim size. Şöyle kameraya basıyoruz. Bu sefer arkadan bir tane set alıyorum. Şöyle alıyoruz arkadaşlar ve görüyorsunuz içindeki figür çıkıyor arkadaşlar. Umarım incelemeyi beğendiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.